Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün menümüzde saç böreği ile eğer vaktimiz yetişirse erişteli yeşil mercimek çorbası yapacağız. Kardeşimle beraber. Tabii ben saç böreğini açacağım. Kardeşim pişirecek. Ardından kardeşim çorbayı yapacak. Hadi başlayalım.
Dur. Evet arkadaşlar, abim burada hamurunu yoğururken ben de hamurumuzun, daha doğrusu saç böreğimizin iç harcını hazırlayacağım. Abim hamura geçsin, ben de iç harcımızın malzemeni doğramaya başlayayım.
Evet arkadaşlar, hamurumuzun malzemeleri tabi isteyen mayalı da yapar, mayasız da yapar. Ben kabartma tozuyla yapacağım. Şimdi bir bardak ılık su, 2 çay kaşığı yani bir tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar da un. Başlayalım hamurumuzu yoğurmaya. Şöyle bir bardak ılık su. 2 çay kaşığı tuz. Bir paket de kabartma tozumuzu dökelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Bu hamur çok sert bir hamur olmayacak. Ne çok yumuşak olacak ne de çok sert olacak.
Evet arkadaşlarım, burada önceden rendelenmiş, haşlanmış patatesimiz var. Bunu kabımıza alıyorum. Ardından soğanlarımı doğrayacağım. Şöyle bunları boşaltalım.
Yani burada zor oluyor ya.
Evet arkadaşlarım, soğanlarımı doğramaya başlıyorum şimdi. Böyle yemeklik gibi. Evet arkadaşlar, soğanım da tamam. Bunu kabımıza alalım. Şimdi burada bir avuç maydanozumuz var. Şöyle de göstereyim maydanozumuzu. Şuraya alalım. Gördüğünüz gibi şöyle bir avuç. Yapalım. Bunu da aynı şekilde ince ince doğradıktan sonra kabımıza alacağım. Evet arkadaşlarım, maydanozlarımız da hazır. Bunu da içine de koyalım. Ardından peynirimi koyacağım içine. Sonra baharatını atacağım. Şunu koyalım. Şunu kaldıralım. Peynirimi atıyorum şimdi içine. Bir kase kadar tulum peynir, isteğe göre kaşar da atabilirsiniz. Evet arkadaşlarım, baharatımı atacağım şimdi içine. Şuradan yaklaşık 1,5 çay kaşığı veya 2 çay kaşığı kadar. 2 çay kaşığı atsak yeterli. Bunu böyle bir harmanlayalım.
Evet arkadaşlarım, bunun için de tekrar hatırlatayım. Haşlanmış patatesimiz var içinde 4-5 adet yaklaşık. Bir avuç maydanoz, 2 tane soğan ve bir kase kadar tulum peynirimiz var içinde. Bunları iyice harmanlayalım. Ve baharatımız var. O baharatımızı da attık içine. Şimdi biraz sonra da abimin yanına geçeceğim. Hamurunu yoğurdu. Evet arkadaşlarım, abim hamurumu yoğurdu. Bunu yumurta büyüklüğünde bezelere ayıracağız. Ardından açmaya başlayacağız.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi yumuşaklığı şu kıvamda olacak. Şöyle.
Evet arkadaşlar, bezelerimiz hazır. Yaklaşık şöyle bir 10-15 dakika kadar dinlendirmeye alacağım. Üstüne bez koyacağız. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Dinlendi. Abim şimdi açmaya başlayacak. Ardından ben de döşeyeceğim içine. Burada önceden hazırladığımız sacımız var, ısıttığımız. Abim açmaya başlasın, ben de döşeyeyim. Bu arada abim hamur işlerinde çok iyi. Bekle.
Evet arkadaşlar. Bunu illa oklavayla açmanıza gerek yok. Merdaneyle de açabilirsiniz. Ben oklavayla daha iyi açtığım için oklava kullanıyorum. Babam da zaten etli ekmekçi olduğu için ondan da bir şeyler kaptım.
Evet arkadaşlar, sacımız ısındı. Hamur açtıktan sonra hemen koyalım.
Fazla büyük açmaya da gerek yok çünkü hamurumuz küçük. Fazla ince açarsak da yırtılabilir çevirirken, pişirirken.
Hamurunuz yapışabilir. Çok unlaşmak istemiyorum çünkü saçtayken yanabilir. Yırtılabilir hamurunuz yani sıkıntı değil. Kapatırken zaten o kaybolur gider. Ben şimdi bunu kardeşime vereceğim.
Evet arkadaşlar. Ben alayım onu. Şuraya alayım. Şöyle yapalım. Şu şekilde. Şöyle bir kaşık da alalım. Şu şekilde yayalım. Sonra D şeklinde şu şekilde. Ondan sonra şunu şu şekilde alayım ben. Sacımıza alalım. Yaklaşık 2 dakika içinde çevireceğiz. Alt üst yapacağız. Böyle göz göz olduğunu şuradan şöyle anlaşılır zaten. Şu şekilde şuralar şöyle göz göz olduktan sonra çevirmeye başlayacağım. Pişireceğimizi de alalım. Şöyle bakalım. Açalım altını. Fazla tutamıyorum, kayıyor. Şöyle çevirelim. Şunu hazırlayayım. Arkadaşlar fazla içini dolu dolu koymamıza gerek yok. Şu şekilde. Bunu da alalım.
Evet arkadaşlar, şöyle bu ışığı açayım. Şuradan şöyle bir bakalım nasıl gözüküyor. Bir de şöyle yapalım. Şöyle sürelim. Evet arkadaşlar, saç böreğinin yanında içecek ne olar gider, ne gider diye düşündüm. En iyisi ayran gider diye düşündüm. Bir ayran yapalım dedim. Şöyle bir yoğurt alalım. Ayran yapalım dedim. Naneli. Şöyle güzel bir şey olur. Evet arkadaşlar, içine tuz attım. Şimdi içine biraz da nanemi alacağım. Nanem neredeydi? Evet, nanem de burada. Şöyle bir tutam kadar yeterli. Bunları bir karıştıralım. Ek oldukça üstüne suyumuzu ilave ederiz. Böyle köpüklü köpüklü. Evet arkadaşlar, saç böreğimiz hazır. Dilimleyip tabağıma alacağım ve abim tadına bakacak. Şu şekilde. Şöyle yapalım.
Bu şekilde. Şu şekilde koyalım. Evet arkadaşlar. Kaldıralım. Abim tadına baksın nasıl olmuş.
Oğlum bu daha çok sıcak lan.
Oo. Hemen ayran iç.
Anlatılmaz.
Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Herkes kendisine iyi baksın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.